Zaten abi de
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte dokuz Asphalt, Asphalt Legends'e devam ediyoruz. Araba oyunundayız yine. beşinci bölümündeyiz. Bakalım ne olacak, neler edeceğiz bugün. Sezon atlayabileceğiz mi? Nereye girdim ben yine? Ne oldu ya? Nereden geçeceğiz? Yeni arabalar falan diyor. Hmm. Ne oldu ya? Güncelleme gelmiş galiba oyuna. Tamam, yenileşelim. Ee, sen yok yokken tüm arabaların benzini doldu. Tamam. Arabaların benzini dolmuş.
Abi.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Biz sizlere emek veriyoruz.
Artık
Siz de emeğimizin karşılığını abone olup like atarak verebilirsiniz.
ortada
Toprak da bir, bir şey söyleyecekmiş.
arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim. İşte e, bir like bir abone ücretsiz için sadece abone olup like atacaksınız. Bu kadar.
Topraktan da duyduğunuz hemen aşağıdan abonenizi, like'ınızı atın. Bildirim zilini açarsanız da her video atışımızdan haberdar olursunuz. E şimdi abone olup like attıysanız teşekkürler. E, bu arada abone olup like atanlar ismini yazsın yorumlara. E, ne Dünya Patlatmacı oyununda dünyaya isimlerinizi yazacağım. O yüzden is-, abone olup like atanlar isimlerini yazsınlar. Yavaştan başlayalım oyunumuza da. Ben nereye girdim? Nereden başlıyorduk? Oyunu unuttum.
Abi onları e, bir akşam e, çekmiştik.
Heh.
Neden söyledin?
Neyi?
Bunları bir o e, dünya patlatma oyununda dilli geçirdik. Neden söyledin?
Yo, gizli değildik ki. Herkes izledi.
Dilli.
Hadi tamamdır.
Dilli dilli yaptık.
Arkadaşlar e, klasik paket vermiş ücretsiz. Bir bakalım. Ne? Kart paketleri iki seviyeye ulaştırıyor. Açtım abi. Evet. Seçkin paket diyor abi. Nadir falan falan mı bir şey çıkmış acaba? Bir tane ücretsiz alıyorum. Aç abi.
Anne, bak babam dedi ki e, an, anneannem vidalı anneannemin evinde.
Bir tane daha mı var? Ee, altmış beş tane şeye alabiliyormuşum ama bu kredi değil.
Öyle dedi babam.
Ee, tamam. Ee, açtık bunda. doksan beşe inmiş. Burada sesten dolayı özür dilerim. Abi oyunu nereden başlayacağız? Oyunu nereden başladığımı unuttum. Tamam. Abi ne oluyor? E, yarış diyelim, evet. Hemen başlarsa yarışacağız. Burada arkadaşlar Camaro açılmış. Camaro'nun kilidi açılmış. Hemen onunla oynayalım. Ben görmemiştim. Önceki videoda açılmış. Unuttum ben. Toprak yeni arabamı. Yeni arabamız açılmış. Hemen denemeliyiz bunu. Nasıl bir şeymiş. Çok merak ettim. Bakalım ne olacak. Nasıl bir şeymiş. Sınırlı süreli etkinlik, günlük araba ganimeti, demiryolu keşmekeşe, keşmeke iş eşi, keşmekeşi. Bu ne saçma bir şey. Hiç söyleyemedim. Hadi başla, hadi başla, bir saattir seni bekliyoruz. Evet başladı.
Bir tane elektrik.
Günlük araba ganimetiymiş. Haritanın ismi galiba. Camaro ile yarışıyoruz. Bu galiba süreli. Süresine yetişmeye çalışacağız. Evet. Camaro güzelmiş abi. Şekil şöyle. Hala.
Di, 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 sinirlendi.
Ha, şuradan ne oluyor? Trenden hızlı mı gitmemiz lazım? Ne olacak?
Di, di, di.
Koş.
Di,
Sen şuraya asansörde
Yani bas. Koş değil, bas.
sinirlendi. Di.
Evet. otuz saat. Ee, evet ileri. Ee, bin kredi verdi bize. Bu arada gerçekten abone olup like atmayı unutmayın. Biz sizlere emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını siz de bizlere böyle verebilirsiniz. İleri şöyle. Yarış.
Bir daha e, anneannemin evinde.
Gidip alacağız, tamam.
Hemen başlayalım.
Rüzgar biliyordu videoların yerini.
Şuradan başlayalım. Camaro'yu seçelim.
Buradaymış, yapma.
Sonrasında şuradan basalım, başlasın. Arkadaşlar sesim gelmiyorsa gerçekten çok özür dilerim. Biraz ses var şu anda evde. Ee, tekrar aynı şeyler. En iyi süreni geçmiyor. Yine Abi e, ben şimdi otuz saniyede bitirmişim. E, daha iyi mi geç? Daha hızlı mı geç diyor bana. Başlasın bakarız. Evet, yine aynı yer. Evet. Daha hızlı geçebiliyorsak on saniye falan geçemez ama galiba. iki bir.
Arkadaşlar e, abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Şöyle olabileceğimize hızlı gitmeye çalışıyoruz. Hadi. Bitireceğim bu sefer. Hadi. Kaç saniyede bitirdim abi? yirmi sekiz. Daha mı iyi şimdi? iki üç saniye fark var arada. Yine mi oynatacağız şimdi bize? Hadi. Ee, bu şeylerden geldi. Bu arada yeni bir kart mı açıldı?
Abi.
Arabanın kilidini açabiliyormuşuz.
Abi.
Aha. Arkadaşlar.
Hayır.
iki de iki dakikada bu arabanın kilidini açabildik. Çok iyi. Camaro'nun keyfini çıkaramadan sonraki arabanın keyfini çıkarıyoruz. Bu arada üç ile üç seviye olduk galiba.
Hayır.
Yani şuradan bir yarış diyelim. Evet, yarışır mısın? Yeni arabamız. Evet, başlayalım yeni arabamızla. Sonra iki tur oynayalım yeni arabamızla da bitirelim. Abi bu da mı yetmedi? Bana yirmi saniyede bitir falan mı diyorsun oyun? Bana yirmi saniyede falan bitir mi diyorsun? Ne yapayım ben şimdi? Çok zor ama. Bunu kim geçebilir? Keşke bize bunun geçebilecek biri olsaydı yanımda. E, tekrar aynı şeyler. Hep aynı araba şekilmiş he. Arabam şekil, önümden çekil. Bir. Arabanın tasarımı falan güzelmiş abi. İki nitro var lazım. Bas. Hiçbir şey yapmayacağım abi. Sürekli her boş olduğunda nitro. Yani bir de çünkü bize şey nitro kazandırıyor. Hadi abi. Hadi abi. Hadi bu sefer bitireceğim.
Of.
Kaç tane abi?
Tamam, dur bir dakika, tamamlandı mı abi? Tamamlandı mı? Onu söyle bana, tamamlandı mı? Yine
Abi yeni arabadasın, hazır mısın?
e, yine bin kredi falan verdi.
Abi yeni arabadasın, hazır mısın?
Yok, yeni araba değilim de.
Nasıl araba yeri? Bunları da derdi ama.
Onları vermedi ama. Tekrar yarışalım, bu da son olsun. Son turumuz.
Arkadaşlar hemen iki tut üç iki üç tutlama olsun. Şimdi birinci turdayız.
Dediydik. Ne?
Son soru bu.
Birinci tur mu? Kaç tur oynadık video başladığından beri? Dördüncü turdayız galiba hatırladığım kadarıyla.
Dördüncü.
Abi yine mi bu? Abi geçememişim. En iyi süren bunu geç diyor ya hala. Ben bunu yirmi saniyede mi geçeyim? Ne yapayım? Arkadaşlar bunu, bu oyunu oynayan varsa bir yorumlara yazabilir mi? Ben ne yapacağım bu oyunda? Geçmiyor, sürekli en iyi süreni geç diyor abi. Ne yapalım biz bu oyunda? Of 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 of. Başlayalım. İki. Bir ve son turumuza başladık. Tamam abi, bu sefer daha iyi. Güzel. İkinci tur var abi. Son drift. Al drift. Hadi abi. Yaparız. Hadi. Bu sefer daha uzun sürede yaptım. Tamam arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim çünkü yapamıyoruz bir türlü. Ee, sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmadıysanız hemen aşağıdan abone olup like atın. Bildirim zilini açmadıysanız da hemen bildirim zilini açın arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız her video atışımızdan haberdar olursunuz. Ee, bu arada bir şeyler oldu. Tamam, sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hemen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.